Kavuşursak biteriz biz. Biz mutlu sonlar katiliyiz. Kavuşursak biteriz biz. Sevgiyle bakan gözleri kör ederiz. Herkesin bildiği bir aşk, herkesin attığı bir imza, herkes gibi değiliz biz. Belki biraz serseri, belki biraz deliyiz. Ama kavuşursak biteriz biz. Pervane böceğinin mum alevine sevdası, ateş böceğinin susuzluğuyuz biz. Yanar ama su içmeyiz. Etrafında döner alevle dans ederiz. Bize kimseden zarar gelmez. Biz zararı ancak kendi kendimize veririz. Severiz, özleriz. Aşktan ölsek kimseye söylemeyiz. Biz artık biz değiliz. Ruhlar kavuşur ve konuşur gökyüzünde bir yerde. Ama bedenen kavuşursak biteriz biz. Melekler bize ağlar, biz halimize güleriz. Onu bilir, onu söyleriz. Kavuşursak biteriz biz. İki sınır ülkenin dikenli telleriyiz. Dokunursak kanar ellerimiz. Kimselere söylemez, gizli gizli severiz. Ama kavuşursak biteriz biz. Bir kor var içimde yanan, onu küllendiremeyiz. Görüşemeyiz, kavuşamayız ve sevişemeyiz. Bir aşk var bizi biz yapan, kavuşursak biteriz biz. Biz herkes gibi değiliz. İstediğimiz zaman gelip istediğimizde gidemeyiz. Kahve içip gülüp konuşup baş başa yemek yiyemeyiz. Ne bir filmdeki mutlu son, ne de göz yumacak bir kaçamak değiliz. Biz sadece özlemle severiz ve kavuşursak biteriz biz. Sevda iki kişinin birbirine aşkı değil artık. Artık her aşk ağızda sakız. Biz birbirimize aslında her aşıktan daha yakınız. Belki ayrı ayrı şehirlerdeyiz ama her gece aynı mehtapta buluşur, yağmur yağarcasına çıkar, aynı yağmurun altında ıslanırız. Bu aşkı ancak biz biliriz şiirleri. Güvercinlerin kulağına fısıldar, mektupları suya yazarız. Biz belki ayrıyız ama her gün aynı geceyi sabahlarız. Melekler bize ağlar, biz halimize güleriz. Onu bilir, onu söyleriz. Kavuşursak biteriz biz, biteriz.